Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size iki Epic Games veya Fortnite hesabını nasıl birleştireceğinizi göstereceğim. Hemen belirteyim ki bu oldukça nadir bir durum. Yani gerçekte Epic Games hesaplarını birleştirmekten bahsediyoruz. Evet, şimdi destek sitesine giriyorum. Burada yazıyor ki iki Epic Games hesabını birleştirmek mümkün değil. Destek size yardımcı olmaz ama yine de onlardan isteyebilirsiniz. Eğer çok şanslıysanız buna göre yazmayı deniyoruz. İletişim butonuna tıklıyoruz ve sorununuzu buraya yazıyorsunuz. Kullanıcı adlarını ve hesapları buraya yazıyoruz. Yani destek istiyoruz. Belki size yardımcı olabilirler. Bu P S beşten veya PlayStation ya da Xbox'tan bilgisayara hesap aktarımı için geçerli değil. Bu aktarılabilir. Bilet yazmak için hesaptan çıkış yapıyorum. İletişim butonuna tıklıyorum ve buraya bilet yazıyorum. Ben buradaydım. Hoşça kalın. Umarım size yardımcı olurlar.